Cebeci istasyonunda bir akşamüstü incecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı, buruk, mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk bir saçak altında kararsız, yorgun saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü. Bir başka türlüydü bu insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırıl sıklam. Bir yalnızlık duyuyorduk. Ağlıyordum. Ağlıyordum. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara kalesinde bir eski çalar saat. Bilmem kaçı vuruyordu. Bir yağmur yağıyor inceden ince. İçimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu ıslanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordum. Gitsek, gitsek diyordum. Yüreğimin altından deli gönlümce sırıl sıklam param parça perme perişan türküler söylüyordun. Ağlıyordun, ağlıyordun. Şimdi, şimdi seni düşünüyorum. Cebeci yollarında rüzgarlar esiyor serin param parça düşmüş gönül ufkuma iki yıldız gibi gözlerin gel ey ciğerime saplanan hançer gel ey yüreğime oturmuş kurşun göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan gel artık ne olursun